Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Manga kapıştırmaları. İlk serimizde Tokyo Ghoul vs Ajin yapacağız. Bu seriyi 2-3 aydır planlıyordum ve çekmek bugüne denk geldi. Bu seri bize özgü bir seri olacak. Bazı kanallar açıklamamızdaki yazıları falan da aynısını yazmaya falan başladı. Video fikrini çalmazlarsa sevinirim. O zaman videoya geçelim. Videomuzda 8 maddeden oluşan bir sıralama yaptım. Ona göre karşılaştıracağız. Bayağı detaylı bir sıralama. Önce karşılaştıracağımız sıralamayı okuyayım. İlk önce kapaklarını karşılaştıracağız. Daha sonra iç kapak, daha sonra yan kapak. Yan kapaktan kastım buraları. Ve içteki ayraç kapak diyorum ben ona. Şöyle göstereyim. Şu kapaklar ayraç olarak kullanıldığı için ona öyle bir isim verdim. Adı yok çünkü. Bu maddelere göre karşılaştıracağız dediğim gibi. Ve daha sonra konu, karakterler, çizim ve sürükleyicilik olarak karşılaştıracağız. İlk başta Tokyo Ghoul'ün kapaklarına bakacağız. Ve geliyorum videoyu durdurup. Evet, Tokyo Ghoul 9'un kapağı. Bu arada 9 tanesini okudum ikisinin de çünkü eşit sayıda olsun, haksızlık olmasın diye. Bunu geçiyoruz. Tokyo Ghoul 8'in kapağı, şöyle göstereyim. Tokyo Ghoul'lerin kapakları güzel ama bazı kapakları çok kötü. O yüzden onlardan birazcık puan kırdım. Tokyo Ghoul 7'nin kapağı. En çok hoşuma giden kapak buydu. Tokyo Ghoul 6'nın kapağı. Bu şekilde. Arkasını da göstereyim. Tokyo Ghoul 5'in kapağı. Yine Rize'nin olduğu bir kapak. Arkada da Kaneki. Bu kapak da hoşuma gitti birazcık. Tokyo Ghoul 4. Bu kapağı hiç beğenmedim. En sevmediğim kapak. Şöyle göstereyim. Diğerlerini karıştırmak bayağı zor olacak çünkü tripodum olmadığı için kendim yaptığım bir tripodla çekiyorum. Tokyo Ghoul için kapağı, bu da bayağı hoşuma gitti. Ve üzücü bir kapaktı bu. Tokyo Ghoul 2'nin kapağı. Bence bu fena olmayan bir kapak ama çok da güzel bir kapak değil. Arka kapağı yine manga ile uyumlu olduğu için güzeldi. Tokyo Ghoul'un birincisinin kapağı. Bu kapak genelde seviliyor ama ben sevmedim fazla. Hatta en sevmediğim kapaklardan ikinci veya üçüncü Tokyo Ghoul serisinin. Şöyle göstereyim. Arkada da maske. Evet, Tokyo Ghoul'un kapakları bu şekildeydi. Şimdi Ajin'in kapaklarına geçiyoruz. Ajin 9'un kapağı. Şöyle göstereyim. Ajin arka kapakları çok güzel. Oradan artı puan alıyor. Çünkü manga sahneleri var. Kitap yamuk kaldı. Onu birazdan hallederiz. Ajin 8'in kapağı bence muazzam bir kapaktı. Arka kapak da bu şekilde. Ajin 7'nin kapağı, bunu da çok sevmiştim. Ajin'in arka kapağı.
Ajin 6'nın kapağı. Bu kapak birazcık kalitesiz gelmişti aslında bana. Ajin 5.sinin kapağı şu şekilde. Bu kapak da hiç hoşuma gitmedi. Arka kapağı da bu şekilde. Ajin 4'ün kapağı yine fena değil bir kapak. Hatta güzel bir kapak benim gözümde. Arka kapak da şu şekilde. Ajin 3'ün kapağı bu şekilde. Bu da fena değil. Ama çok güzel bir kapak da değil. Tekrar göstereyim. Daha sonra Ajin 2'nin kapağı. Bu da yine fena değildi. Arka kapağı da bu şekildeydi. Ve Ajin 1'in kapağı. Bu bence çok başarılı bir kapak değil. Arka kapağı da bu şekilde. Şimdi puanlarımı vereceğim arkadaşlar. Tokyo Ghoul'ün kapaklarına puanım 4. Çünkü bazı kapakları kötüydü ama bazı kapakları çok güzeldi. O yüzden 5 üzerinden 4. Ama Ajin'in kapaklarına puanım 3. O da ön kapakları çok güzel değil ama arka kapakları çok güzel. O yüzden arka kapaklar 2 puan, ön kapak 1 puan şeklinde. Tokyo Ghoul kapaklarda 4-3, 1-0 öne geçti. Ve diğer sıralamamıza geçiyoruz. Şimdi Tokyo Ghoul'ün iç kapaklarına bakacağız. Şu şekilde. Buralar böyle. Bu iç kapağı çok değerlendirmeyeceğim. Daha çok ön kapakları. Yine Tokyo Ghoul'ünkiler aynı. O yüzden Tokyo Ghoul'ünkileri geçeceğim. Çünkü video bayağı uzayabilir. Ajin'lerinkine bakacağım direkt. Tokyo Ghoul'lerinki kapakla aynı olduğu için sonra bakarız. Ajin'in ön kapağı bu şekilde. Arka kapağı da bu şekilde. Ajin'in iç kapakları bayağı güzel. Ajin'in ikincisinin iç kapağı ve ikincisinin arka kapağı bu şekilde. Yine buraya koyuyoruz. Ajin 3. mangasının iç kapağı ve bu şekilde iç kapakları. Ajin 4'ün en çok Ajinlerden bunun kapağını sevdim. Çok gerçekçi bir kapak olmuş. Bu şekilde. Ajin 5'e bakacak olursak Ajin 5 de bu şekilde. Arka kapakta da bu şekilde. Ajin 6'ya iç kapakları açmak biraz sıkıntılı. Ajin 6 bu şekilde. Ajin'in arka kapağı da bu şekilde. Bu arada Tokyo Ghoul'ü kapaklarını açmadım diye haksızlık ettiğimi falan düşünmeyin. Çünkü aynı kapak olduğu için zaman geçiyor. Renk tonlamalarına kadar aynı çünkü. Ajinlerin iç kapakları bayağı daha güzel ona göre. Sonra Ajin 8'in iç kapağını göstereyim.
Şu şekilde. Arkası da bu şekilde. Ajin 9'a gelecek olursak bu şekilde. Evet, iç kapaklara puanım, Ajin'in iç kapağına puanım 4, 5 üzerinden 4. Tokyo Ghoul'ün iç kapağına puanım 5 üzerinden 3. İç kapakta da Tokyo Ghoul Ajin 1-0 öne geçti. Videoyu durdurup diğer maddeye geçeceğiz. Sıradaki maddemiz yan kapak. Tokyo Ghoul'lerin yan kapağı bu şekilde, böyle leke leke gibi görüntüler var ve Tokyo Ghoul yazısı. Ajin'inki ise rengarenk ve bazı Ajin kolu falan kısımları var. Bence Tokyo Ghoul'unki birazcık kötü, hatta bayağı kötü Ajin'e göre. Ajin'inki hem renkli hem de böyle vücut parçalarının olması ayrı bir hava katmış. O yüzden yan kapağı puanım Tokyo Ghoul'unki 2, Ajin'inkine 3 puan. Ajin burada da 1-0 öne geçti. Yani kapakta Tokyo Ghoul, iç kapakta Ajin ve yan kapakta da Ajin öne geçti ve videoyu durdurup diğer maddeye geçeceğiz. Arkadaşlar, sıradaki maddemize devam ediyoruz. Sıradaki maddemiz iç ayraç kapak. Önce Tokyo Ghoul'unkini şöyle göstereyim. Örnek olsun diye ikisinden de üçer tanesininkini göstereceğim, ilk üçünü. Burada karakter bilgileri var ve burada da karakter resimleri var. Tokyo Ghoul'un karakter bilgisi olması çok hoşuma gitti benim. Şöyle göstereyim. Ve yandaki resimler de hiç fena değil. Ama bazı kapaklarındaki şu yandaki resimler kötü. Ama şu an gösterdiklerim güzellerinden. Evet, ilk üçü bu şekildeydi. Şimdi Ajin'inkine geçelim. Evet, Ajin'in üçüncüsü. Ajin'de içindekiler bölümü ve karakterler oluyor. Bence Ajin'inki de hiç fena değil ve Tokyo Ghoul'le kapışır bence. Ayraç kapakları. Şöyle ters tutmuşum. Bu şekilde. İçindekiler bölümünün olması da ayrı bir hoş ve karakter tasarımları da ayrı bir hoş. O yüzden güzel olmuş ikisi de. İç ayraç kapaklara vereceğim puan, Tokyo Ghoul'un bazı mangalarındaki iç ayraç kapaklar birazcık kötü olduğu için, Ajin'inkinin de birazcık resimleri kalitesiz olduğu için ayraç kapaktaki ikisine de puanım 5 üzerinden 3. Burada da ikisi eşit puan aldı ve diğer maddemize geçelim. Sıradaki maddemiz konu. Tokyo Ghoul'un konusunu şöyle söyleyeyim. Tokyo'da bazı guller var ve bunlar sadece insanlarla beslenebiliyor. İnsanların yediği yiyeceklerle beslenemiyor. Tatları kötü geliyor. Ama zorlasalar yiyebiliyorlar ama mideleri bulanıyor. Ve bizim ana karakterimiz bir kızdan hoşlanıyor. Daha sonra o kızla buluştukları zaman kız eve giderken tek gitmek istemediği için söylüyor. Ve Kaneki ile beraber tenhabiye gidiyorlar. Daha sonra kız tam Kaneki'yi yiyecekken binadan Bir merdiven gibi bir parça düşüyor ve kız ölüyor. Daha sonra Kaneki ağır yaralanıyor ve Kaneki'ye kızın organlarını naklediyorlar. Ve birazcık daha spoiler'a gidersek bunu yapmasının nedeni bir doktorun deneyleri olduğu ortaya çıkıyor. Tokyo Ghoul'un konusu kısaca bu. Ajin'in konusu eskiden ortaya çıkan bir şey. Savaşlarda ortaya çıkmış ilk defa. İnsanlar öldükten sonra yeniden diriliyor ve ölümsüz varlıklar olarak Ajin oluyorlar. Ama bunu ölmeden önce anlayamıyorlar Ajin olduklarını. Daha sonra anlıyorlar. Bizim ana karakterimiz de yolda giderken araba çarpıyor. Daha sonra herkesin içinde ayağa kalkıyor tekrar. Ve herkes onun Ajin olduğunu ortaya çıkıyor. Ve herkes onun başına para koyuyor ve onu arıyorlar. Daha sonra ana karakterimizin Sato diye bir adam var. O da Ajin ve Sato'nun amacı Ajinleri toplayıp oranın hakimiyetini almak gibi. Ve ana karakterimiz insanlarla çalışıyor. Aslında insanlara karşı ana karakterimiz birazcık da insanlara ve ajinlere karşı nasıl desem çok duygusunu belli etmeyen bir karakter ve bunu anlatıyor. İkisinin konusu da bu şekilde ve ikisinin konusuna da puanım, Tokyo Ghoul'un konusuna puanım 5 üzerinden 4. Zaten tüm puanlar 5 üzerinden. Ajin'in konusuna puanım 5 üzerinden 4. Burada da ikisi eşit puan aldı ve diğer parta geçelim. Evet arkadaşlar, diğer partımız karakterler. Karakterleri gösterirken nasıl göstereceğim bilmiyorum ama kısaca şöyle kapaklarından göstereyim. Tokyo Ghoul'un ana karakterleri kısaca anlatırsam Kaneki ve Rize. Ay Rize diyorum, Toka ve Hide var. O da Kaneki'nin arkadaşı. Dediğim gibi geniş bir kadrosu var Tokyo Ghoul'un ve her karakterin tasarımı çok hoşuma gitti. Tokyo Ghoul'un karakter tasarımları çok tatlı. Karakterler çok yakışıklı. Erkek karakterler, kadın karakterler çok güzel. O şekilde tasarlandığı için Tokyo Ghoul'u bayağı hoşuma gitti karakter tasarımı. Ve Tokyo Ghoul'un en çok hoşuma giden şeylerden biri buydu. Ajin'de ise iyi karakterlerin tasarımları gerçekten korkunç. Nasıl göstereyim? Şöyle bir dakika. Ana karakterimiz şu çocuk. Bilmiyorum, yüzü fazla, fazla sıradan ve karakter tasarımı o yüzden birazcık gelişmemiş. Ama kötü karakterler var, Sato gibi. Onların karakter tasarımı çok hoşuma gitti. Ajin'in karakterlerinden sadece kötü karakterleri çok beğendim. İyi karakterler orta düzeyde. Karakter tasarımlarında Tokyo Ghoul'e puanım 5 üzerinden 5. 5 üzerinden 5 almak çok zor bir şey ve Tokyo Ghoul bunu başardı gerçekten. Güzel bir manga ve kalitesini ortaya koydu. Ajin'e puanım ise karakter tasarımında 5 üzerinden 3. Burada farklar kapandı. İkisinin puanı eşitlendi diye biliyorum. Ve diğer partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer partımız çizimleri karşılaştıracağız. Çizimleri çok fazla detaylı gösteremeyeceğim. Ama şöyle Tokyo Ghoul'un çizimlerini şöyle kısaca anlatayım. Tokyo Ghoul'un çizimleri gerçekten muazzam ama fight sahnelerinin çizimleri gerçekten çok kötü. Okuması çok zor fight sahnelerini ama diğer sahneler gerçekten etkileyici çizimlere sahip. Şöyle kısaca gösterecek olursak. Spoiler olmaz zaten, ilk manga, sonlarını açmazsak. Şöyle göstereyim.
Gerçekten de çok hoş çizimleri Tokyo Ghoul'ün. Evet, diğer mangamız Ajin. Ajin'in çizimleri birazcık sade çizimlere sahip. Hemen alalım önümüze. Şöyle göstereyim. Şuradan tutarsak. Ajin çizimleri gerçekten birazcık daha sade çizimleri var. Çok sade hatta. Ama Ajin'in avantajı da Tokyo Ghoul'e göre fight sahneleri okunabilir düzeyde. Hani böyle karışık sahneler değil. O yüzden sadeliğin avantajını burada ortaya koymuş. Ve hikayeyi sıkmıyor çizimler. Şöyle göstereyim. Ve çok hoş kaliteye sahip çizimler aslında. Sade olmasının yanı sıra süper çizimler. Ve ikisinin çizimlerine puanını söyleyeyim ayrı ayrı. Tokyo Ghoul'ün çizimlerine puanım 5 üzerinden 4. Ajin'in çizimlerine puanım 5 üzerinden 3. Tokyo Ghoul'den kırdığım puan fight sahnelerin karışıklığından dolayı, Ajin'den ise sadelikten dolayı ve karakter tasarımdaki çizimleri birazcık kötü bulduğum için bu puanı vermeyi layık gördüm. Ve diğer partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maddemiz sürükleyicilik. Sürükleyicilikte Ajin bir adım öne geçiyor. Bunun nedeni Tokyo Ghoul'ün ilk 5 mangada, şöyle gösterdiğim ilk 5 mangada sıkıcı olması. Heyecanı tam olarak heyecan 6'da başlıyor. Aslında ilk 3 manga güzeldi. 4 ve 5 sıkıcılaştırdı benim gözümde ama 6'dan sonra gerçekten süper gizemler ortaya çıkıyor. 6'dan sonra sürekli devam etmek isteyeceksiniz, öyle söyleyeyim. Ajin'in sürükleyiciliğine bakarsak ilk 3 manga orta düzey. Çok sıkıcı değil ama çok eğlenceli de değil. Öyle söyleyeyim. Ama 4'ten sonra gerçekten muazzam. Mesela ben bunu 4'ten sonrasını şöyle göstereyim. Bu 4'ten sonrasını 2 günde okudum. O kadar heyecanlıydı ki yani meraktan ölürsünüz, o derece okursunuz hemen. O yüzden sürükleyicilikte Tokyo Ghoul'e puanım 3, Ajin'e puanım 4. Evet, karşılaştırma bu şekildeydi. Ben videoyu durduracağım, videoyu kapatacağım daha doğrusu. Ve videonun sonuna hangi manganın kazandığını detaylı şekilde puanlarıyla koyacağım. Zaten siz izlerken puanlar üzerlerine yazacağım. Yazamazsam da videonun sonunda görmüş olacaksınız. Video bu kadardı arkadaşlar. Yeni bir seriye başladık. Diğer serimiz, bu serinin adı hangi manga daha iyi, hashtag hangi manga daha iyi. Yorumlara hashtag hangi manga daha iyi yazıp istediğiniz mangaların VS'lerini attırabiliriz. Örneğin Noragami vs Suikast sınıfı düşünüyorum ama sizin istediğiniz bir seri varsa ondan devam ettirelim. Uzumaki vs Anadolu da çekeceğim ama Uzumaki'yi tamamlamam lazım. Dediğim gibi bize özgü bir seri. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.